İmam-ı Gazali Hazretleri bu vaziyeti bize şu şekilde ihtar eder. Gemi yol alıyor, bir adada istirahat için, mola vermek için duruyor. Yolcular iniyor, ada karanlık. Kaptan diyor ki, bulunduğunuz adada çok kısa bir süre kalacağız. Sonra tekrar toplanıp yola devam edeceğiz. Bu arada dikkat edin. Ayağınızın altında çok kıymetli taşlar var, mücevherler var. Onlardan alabildiğiniz kadar alın. Çünkü gideceğimiz yerde çok lazım olacak. Muhtaç olacaksınız. Bunlar servet değerindedir diyor. Ama öyle bir durum ki yolculuk haleti içinde inenler önce bir ferahlıyorlar, şöyle bir geziyorlar, efendim kendilerini kaptırıyorlar e, adanın serin havasına. E, çok affedersiniz, argo söyleyeceğim, lay lay lom vakit geçiriyorlar. İçlerinden bazıları ya bu kaptan boşuna da konuşmaz deyip bir iki taş alıyor cebine, hiç olmazsa emri yerine getirmiş olmak için. Bazıları iki değil, üç değil, beş değil, on on beş taş alıyor. Bazıları çuval çuval dolduruyor, eteklerine dolduruyor, yapabildiği kadar filan. Ve gün aydınlandığında gemiye tekrar biniyorlar. Gemi demir alıyor, bir bakıyorlar ki kaptan çok doğru söylemiş ve bunlar birer mücevher imiş. Bir tek taş alan da pişman, beş taş alan da pişman, çuval çuval alan da pişman, keşke biraz daha alsaydım demekte. Bu verilen misalde diyor İmam Gazali Hazretleri, ada dünyadır. Yolculuk ahiret yolculuğudur, varılacak yer mahşer pazarıdır. Dünyada bulunduğun müddet içerisinde lezzetlere kendini kaptırmaz da, burada ticaretini yaparsan çok memnun, mesrur olursun, sevinirsin. Kendine yatırım yap. Çünkü ebedi hayata gidiyorsun. Gittiğin yerde burada devşireceklerin, toplayacakların son derece önemli. Yarınki pişmanlığın hiç faydası olmaz diyor.